Gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilen Rusya, Ukrayna'daki limana ilerleyen Türk kargo gemisine uyarı ateşi açtı. Sonra da gemiye helikopterle asker indirdi. O görüntüler Türk denizcilerde tedirginlik yarattı. Rusya'nın işgali sonrası Ukrayna limanlarında 12 Türk gemisi mahsur kalmış durumda. Yaklaşık 1,5 yıldır kurtarılmayı bekliyorlar. Mürettebat zaman zaman meydana gelen Rus saldırıları nedeniyle ölüm korkusu yaşıyor. Türk kaptanlar oradaki durumu NTV'ye anlattı.
Seyir halindeki Türk kargo gemisine önce ateş açıldı, ardından da Rus askerleri helikopterle gemiye indirildi. Karadeniz'den yansıyan bu görüntü Türk denizcileri tedirgin etti.
Hiç alışık olmadığımız bir süreç yaşıyoruz. Gemi adamlarının güvertede gördüğünüz hepsinin oturup esir alınmış şekilde şüpheli gibi dizilip bekletilmesi, bunlar ekmeğinin peşinde olan fedakar, cefakar denizciler. Bu denizcilerin o şekilde o görüntülerle yansıması tabii hoş olmuyor.
Karadeniz'deki Rus tehdidi nedeniyle aylardır evlerine dönemeyen Türk denizciler var. Rusya'nın işgali sonrası Ukrayna limanlarında mahsur kalan 12 Türk gemisi ve o gemilerde bulunan mürettebat yaklaşık 1,5 yıldır kurtarılmayı bekliyor. Orion S gemisi de Nikolaev limanında demirli 5 Türk gemisinden biri. Tahıl koridoru kapsamında olmadıkları için denize açılamadılar. Geminin kaptanı mayın tehdidi nedeniyle geminin tahliye edilemediğini anlattı.
Limanda 26 gəmi var. Onlardan 5-i məncə Türk gəmisidir. Bu sahələr hamısı mayınlıdır. Gecələr insansız hava uçaqları gəlir. Bir gəmi vurulub əvvəldən, bir ölən insan Hindistan vətəndaşı.
Herson limanında demirli Tuzla isimli Türk gemisi de Rus füzesiyle vurulmuştu. Gemiciler zaman zaman meydana gelen bu tür saldırılar nedeniyle korku içinde yaşıyor. Gemi sahipleri de ekonomik açıdan büyük zararda.
Bu gemiler ticaret yapamaz haldeler. Bir de tabii gemiler çalışması gerekiyor. Yani duran geminin maliyeti, tekrar çalışılması, tekrar hizmete alınması çok büyük maliyetler. Biz fabrika diyoruz gemilere de. Bunun ciddi anlamda ekonomik kayıpları var. 12 Türk gemisine ve 60'a yakında yabancı gemiye ciddi anlamda mali külfeti vardır.
Beklenti Türk gemilerinin tahliyesi için geçici bir yardım koridoru açılması.